Selam Her Şey N B A ailesi. Ben Baran Sönmez. Mikrofon diyajında Emre var. Sizler için geçtiğimiz haftanın en iyi on hareketine bakacağız. Hazırsak başlayalım. Evet, Pacers Pelicans maçıyla başlıyoruz. Top kaybı geldi. Pelicans hızlı hücumda. Gary Clark, Nickeil Alexander. Oo, çok güzel bir geriye pas verdi Jaxson Hayes'e.
Jaxson Hayes.
Hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı yarıştan bir ikili aslında. Çok beklentilerin yüksek olduğu bir ikiliydi.
Benim çok
Jaxson Hayes özellikle kolej çıkışında çok beklediğimiz, çok iyi şeyler beklediğimiz oyunculardandı.
E, geçen sene de böyle bir ara patlama yapar gibi oldu ama şimdi yani Zion Williamson'ın yokluğunda birazcık daha böyle öne çıkar mı falan dedik. Hala bir şekilde öne çıkmıyor. Aslında bakılırsa hani şu yoklukta, yani Pelicans'ın şu yokluğunda diyeyim, öne çıkması gereken oyunculardan bir tanesi. Atletizmini çok seviyorum ben. Yani sırf bu yüzden birazcık daha böyle Pelicans'a baskı yapıp birazcık daha <laughs> oynatın diyesim geliyor.
Oyna.
Oyna, oynatın abicim.
<laughs> Geldik dokuza. Hawks Lakers maçındayız. Trae Young yine Austin Reaves karşısında. Woo! Alley-oop geldi Okongwu'dan. Okongwu da bu arada döndüğünden beri gerçekten çok iyi oynuyor. Hawks'ın da yedi maçlık bir galibiyet serisi var.
Ve Capela'nın elinden de rotasyonu aldı alacak yani. Şey yani şu anda süreleri hemen hemen eşitlendi gibi. Ama şu yani Trae Young bu hareket şey değil, Okongwu değil. İki seneden beri özellikle gördüğümüz bir şey. Trae Young alley-oop'a götürebiliyorsa götürüyor.
Uzunları besliyor.
Aa, inanılmaz besliyor. Ve hani bunu çok iyi de yapıyor Hawks yani. Clint Capela da çok iyi yapıyor. Okongwu da bunu yapıyor. Ve yani Knicks geçen sene buna Knicks'i işlediler de işlediler geçen sene.
Collins de çok iyi yapıyor.
Yani hiçbir şey yapamadı Knicks buna. Bu sene de çok çözüm bulunabilmiş değil ama işte birazcık da Trae Young'ın havasına bakıyor.
John Collins de röportajlarında bundan bahsetmişti geçtiğimiz haftalarda. Yani Trae Young potaya giderken hani alley-oop mu yapacak, o floater mı atacak hiç bilemiyorsunuz ve ikisi de gerçekten çok ölümcül. Geldik sekizinci sıraya. Bucks Knicks maçındayız. Grayson Allen üçlüyü kaçırdı. Giannis bakıyor. Oo, yine bir Jokic tarzı bir pas geldi.
Allen'a gitmeseydik Allen'a gitmeseydi daha çok hoşumuza gidebilirdi.
<laughs> Evet.
Bu sırf bu yüzden listeden atabiliriz de. Kansız Allen'a gittiği için. Ama yani Jokic vari. Bakalım Jokic'in de bu pası var. Onu şey yapacaklar mı? Geçecekler mi bu hafta da? Ya işte bu court side dedikleri şey işte. Yani parke görüşü.
Court Vision, evet.
Court vision pardon. Yetmedi İngilizce.
Evet, geldik. <laughs> Warriors Timberwolves maçındayız. yedinci sıra. Abi Steph Curry'nin dengesi, o verdiği hani spin, bir daha izleyelim gerçekten.
Ve şöyle veriyor yani. Şunu atıyor böyle. Ve bir daha çok iyi hareket.
Çok güzel spin gerçekten.
Ya şans çoğunlukla ama yani bilinçli şansa giden bir hareket bu.
Ya bir de hani hafif o Chris Paul'un kıçını çıkarma şeyini de yapmış orada biraz ama faul yerinde faul.
Hmm. Chris Paul, Kyle e, Kamyon Lowry'nin yaptığı o kıç çıkarma hareketi değil mi yani? Fargo kamyon.
Geldik şimdi. Geldik Cavs, Cavs Bucks maçındayız. Garland şöyle bir salladı Jrue Holiday'i. Evan Mobley. Uuu, Evan Mobley posterde Giannis'in üstünden.
Abi yani yılın çaylağı falan demeyi geçiyorum ben artık.
Mobley olsun izleyelim.
Ama şey yani yılın en iyi uzunlarından bir tanesi oldu bu adam ya. Ya ciddi anlamda.
Ya bir de yani şunu yaptığı, yani Garland'ın şunu yaptığı Jrue Holiday'e, Mobley'nin bunu yaptığı Giannis'e gerçekten müthiş bir hareket ve yani
Ayrı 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 ayıp.
ayıp ikisine de ve yani Mobley'den de her, her bahsettiğimde yükselmeye devam ediyorum Evan Mobley için. Yani yeni bir Kevin Garnett mi geliyor? Gerçekten müthiş bir yetenek görüyoruz Evan Mobley ile.
Bu arada bu arada yani şeyi bizim bütün yayınlarımızı izleyenler yani şu noktada şey falan hani sizin kimliği falan bilmeseler bu adam kesin Cavs'li falan diyebilir. Çünkü her yayında bir Mobley'e yükselme var abi. Her yayında.
Seviye seviye her seviye, her yayında da yükseliyoruz.
Yılın çaylakları, yılın çaylakları Mobley. Öne çıkanlar Mobley. Smaç Mobley. Mobley Stan, e, Baran Sönmez.
Geldik yine Ja Morant ikili sıkıştırmadan çıktı.
Ja. Aa.
Alley-oop'u da Brandon Clarke'a. Yani her hafta bir Ja Morant izleyeceğiz kesinlikle.
Ama, ama Brandon Clarke'ın da topu tek el tutuşu, çift el basışı abi o çok estetik yani. Şu geçişi geçtim. Şimdi olacak bak.
Ha bir de sol eliyle atıyor şunu da.
Abi çok iyi hareket değil.
O da solla çekiyor.
Çok iyi hareket değil mi ya? Hakikaten çok estetik yani.
Ya şu iki, şu ikili sıkıştırmaları hani kırmayı geçtim. O kırış işini arkadan geçirerek yapmak gerçekten çok büyük meziyet. Geldik. Pistons Magic maçındayız. Wendell Carter bir poster daha Isaiah Stewart'ın üstünden hem de.
Wendell Carter da bay...
Magic Pistons.
Yani gerçi hani biraz çok şey nasıl söyleyeyim? Ee, Siirt Köy Hizmetleri Siirt Köy Hizmetleri ile Finike Spor maçı gibi olmuş birazcık.
Poster de iyi poster ve
Ama yani
izleyenin az olduğu.
yapacak bir şey yok <laughs> arkadaşlar yani.
Geldik Warriors Mavs maçına. Warriors'ın Mavs'i yok ettiği o Bjelica'dan full sağ pas. Kuminga güzel bir poster ama
Şu şu ifade daha güzel abi.
suratı gelecek.
Ya Kuminga'dan ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Seçildiği yere göre çok büyük beklenti yani beklentileri karşılayamayacak diye bekliyordum ama yani Draymond Green'in yokluğunda şu anda bir Draymond Green olamaz. Yani nihayetinde bulunduğu yer Ve hani çaylak senesinde olması belli şeyleri gösteriyor ama bence hani ben fena işler yapmadığını düşünüyorum açıkçası. Ben daha kötü oynamasını bekliyordum.
Ya kesinlikle. Ve yani şunu da söylemek lazım. Hani Warriors değil daha kötü bir takıma gitse kesinlikle maç başına yani otuz otuz iki dakika oynayacak bir oyuncu. Ama Warriors rotasyonunda hani özellikle sezon başında Warriors o kadar tempo yaparken, o kadar iyi oynarken hani Kerr ona süre bile veremiyordu. Ancak Kuminga hem antrenmanda yaptıklarıyla hem o kısa sürede yaptığı atletizm ve savunması, özellikle o getirdiği enerji kenardan gerçekten çok önemli ve hani tırmanmaya da devam ediyor.
Ve bir de aşırı atletik abi. Çok atletik yani.
Evet. E, geldik Warriors maç, uh, Wizards maçına. Memphis, oh, Desmond Bane'den müthiş bir blok. Bunun devamı da var tabii, şimdi gelecek.
Devamı da var.
Jaren Jackson'dan Ja Morant'e.
A Abi müthiş takım ya. Müthiş, inanılmaz zevk alıyorum bu. Yani gerçi fantezi takımımdaki adama blok yapması gücüme gitmedi değil. O ayrı konu. Ama ya abi şu Desmond Bane zaten çok acayip bir noktada bu sezon. Abi bunu pası kim atıyor, smacı kim vuruyor? Yani bu pozisyonlarda bunun tam tersi olması gerekmiyor mu? Point guard'ın bu pasla...
Çık şu smaç yarışmasına ya.
A
Şu Ja Morant'ı bir smaç yarışmasında görebilir miyiz ya bu sezon?
ya yok abi yok anca Twitter'dan yok blessed on God's way. Abicim şey yap ya. Hani madem bu kadar kendine güveniyorsun vur şeye, panyaya, masaya demeyeceğim artık. Çıkar smacı vur panyaya yani.
Abi gerçekten yani bu sezon herhalde konuşmayı en sevdiğim iki takımdan biri Memphis, diğeri de Cavs. İkisini de <laughs> ilk ona sokabildik ve geldik.
Abi gene Mo- gene Mobley geldi yani, ne ara geldi. Gene Mobley'e döndük. Mevzu Mobley'e.
Gel <laughs> geldik birinci sıraya. O evet, bu Clippers Wizards maçındaki fiyaskoya geldik. Luke Kennard'da top. Son saniye.
Ve abi yani Allah Wizard'ı nasıl biliyorsa öyle yap.
Yani
Wizards'ı nasıl biliyorsa öyle yapsın abi yani. Millet bazen şey dediğinde kızıyorum, tamam mı? İşte o inanılmaz şike döndü şöyle dö- Abi şike döndürsen bu kadar olmaz ya. Böyle bir akıl tutulması, hani Luke Kennard'ın falan yaptığı çok iyi iş. İnanılmaz ve kaçarken çok inanılmaz dengesiz bir üçlük. Ama abi hani o maçı o noktaya getirdin, tamam mı? Yani en yapacağın en son hareket herif üçlük deniyorken o herife faul yapmak ya. Ne oldu?
ya bu da yine gel hep sorduğumuz soruya geliyor değil mi? Hani eğer üç sayı gerideyken, çünkü yapmaya çalıştıkları belli. Faul yapmaya çalışıyorlar ki üçlük şansı olmasın. Faul çizgisine yollasınlar, iki atış olsun ama yani hep bu soru sorulur. Hep de herkes der ki abi tabii ki de üç sayı gerideysen git faulünü yap, onu faul çizgisine yolla. Abicim sen iyi takımsan, iyi savunma oynuyorsan yap savunmanı. En kötü ihtimal uzatmalara gidecek maç. Böyle bir hani faul yapalım, orada bir katakulli olurken bir dört sayılık oyun oldu burada, maçı verdiler. Yani hani burada yap savunmanı, Zor bir üçlük olacak zaten. Maçı bitmesine beş altı saniye kalmış. Düzgün savunma yap. En en kötü ihtimal maç uzatmalara gider değil mi? Ama Wizards <laughs> tepe taklak gitmeye devam ediyor.
Abi işte kelin kelliği yetmezmiş, bir de tepesinde çıban çıkarmış hesabı. Yani şeye dönüyor olay, biliyor musunuz? Bu Vizontele'de vardı ya. Baba aküyü çalmışlar. Hadi aküyü çaldın, kaputu niye açıyorsun? Hadi kaputu açtın, niye aküyü çalıyorsun? İşte pirketleri kırmışlar hesabı. Abi madem faulü yapacaksın, niye üç sayı atarken yapıyorsun? Hadi
Daha erken yapması lazımdı kesinlikle faulü orada.
yani madem madem üç sayıyı atmasına izin veriyorsun, niye faul <laughs> yapıyorsun abi? İnanılmaz bir akıl tutulması ama şeyi de hani bu kadar Wizards gömdükten sonra Luke Kennard'ın yaptığı hareketi de boş geçmeyelim. İnanılmaz dengesiz ve uçarak atılan bir üçlük bence çok değerli. Yani bir o şeyin geri dönüşün sonundaki hareket olması sebebiyle bence bir numara hak ediyor yani.
Ünlem.
Bu se- bu şey hak ediyor.
Evet ve yine bu baktığımızda yine ilk onda akılda kalan, yani Ja Morant'i görmeye devam ediyoruz. İlk onda yine iki tane hareketi vardı Ja Morant'in. Sizin için en iyi hareket hangisiydi? Yorumlara bırakabilirsiniz. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Herkese basketbol dolu haftalar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.